Merhaba arkadaşlar. Ops! Niloya top havuzuna düştü.
Ben bunu
Atlas ve Niloya birlikte oyun oynuyorlar.
Ben bunu açsana. Ben bunu açsana.
Al bakalım anne. Ops! Kafama çarptın. Yavaş ol biraz. Atlas kafama çarptı, ona kızar mısın? Çok acıdı canım. Al anneciğim. Ay, beraber kayıyoruz. <laughs> Aa, top havuzu muhteşem Atlas. Burada benimle birlikte oynadığın için çok şanslıyım canım arkadaşım.
Açacağım. Benim canım acıdı.
Senin canın mı acıdı? Aa, düştüm. <laughs> Atlas'cığım.
Olmaz.
Canım çok acıdı Atlas.
Bir şey olmaz, biter biter.
Ama çık, ben top oynayacağım orada. Atlas, benim canımı çok acıttın. Çok acıdı benim canım. Neyse, ben de buradan kayayım. Hop. Ya çok eğlenceli. Burada bir sürü toplar var. Ay, üstüme düşüyordun. Burada bir zebra varmış Atlas. Ben bunun üzerine binip gezmek istiyorum.
Ben de yemek istiyorum.
Hadi bakalım. Sen bin, beni de önüne al, tamam mı?
Tamam.
Tamam, hadi bekliyorum. Beni de al.
Tamam.
Dikkat edin, düşmeyin çocuklar. Aa, düştü ikisi de. Çocuklar, ne oluyor size böyle? Atlas, senin canın acıdı mı? Benim çok acıdı. Aa, ne yapsak o zaman? Şimdi bende sıra. Atlas, ben de kayabilir miyim?
Gel, ben iniyorum.
Tamam, ben de kayıyorum. Hop, süper. Şu toplara bak Atlas. Atlas, ben saklandım. Beni bulabilir misin?
Buldum.
Neredeyim ben?
Buradasın.
Aa, buldu beni. Nasıl buldun Atlas?
Orayı koyayım.
Oraya mı koyacaksın?
Ben benim burada yiyeceğim.
Ama düz koy, göremiyor ki şu an senin Niloya.
Tamam, gördüm.
Heh, ayağa kaldır anneciğim. Niloya Atlas'ı buradan izlemek istedi. Hadi bakalım Atlas, sen kay, Niloya seni izlesin. Bravo size. Aferin Atlas, tekrar kay bakalım top havuzunun içine.
Evet, bunu ama.
Tamam, almayacağım aşkım onu, sen kay.
Ben Nerede?
Çocuklar çok güzelsiniz. Atlas Niloya'nın canı kaymak istiyor galiba. Oradan sana çok güzel bakıyor anneciğim.
Tamam kaldırayım.
Hadi kaydır bakalım Niloya'yı.
Hepsini kaldırayım.
Tamam, hepsini kaydır. Zürafayı da kaydır anneciğim. Aa ya yavaş, canım acıdı Atlas. Niloya'cığım iyi misin? Hayır hayır. Canımı acıttı bu çocuk benim. Ben onunla oynamayacağım.
Ne oldu?
Canımı acıttın Atlas. Düştüm kaydıraktan. Öp anneciğim kafasını, iyileşsin Niloya.
Ne oldu?
Atlas beni kaydıraktan aşağıya attı.
Kıp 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 kıp.
Aa, beni öpüyor bu. Çok tatlı bir zürafa.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Nerede eve gidelim?
Hadi evine gidin bakalım.
Benim evim yok.
Yok mu?
Ha.
Aa zürafa, sana hemen bir ev yapalım biz. Lay lay lay. Aa, kayıyorum ben, kayıyorum. Hop. Aa, süper. Çok eğleniyorum.
Ben de kayayım.
Hadi beraber. Beraber kayıyoruz. Sen beni kandırdın. Hadi bir daha kayalım birlikte, gel. Aa, ya süper, çok eğlenceli ya. Hadi bir daha. Hop. Ben tekrar kayacağım. Burası çok güzel bir yer.
Ben ne yapıyorum?
Ben kayıyorum. Yaşasın. Süper süper. Sen de gelir misin yanıma beraber?
Hani yok canım.
Ben uçamam ki. Oo, aa, kaymak en güzeli.
Biz buraya kafamızı vuruyoruz.
Evet, burası biraz alçak olduğu için kafamızı vurabiliriz. Hadi gel kayalım birlikte. Aa, süper.
Anne burada uçacağım.
Aa, Atlas üstüme kayacak galiba. Atlas'cığım arkadaşım ya, ezileceğim. <laughs> Hadi kalk artık, kaymak istiyorum ben. Şimdi de ben senin üstüne kayacağım, sen görürsün. Oo! <laughs>
Ne izliyorum?
Evet, ezildim ben az önce ama geçti. Hadi kayıyorum ben. Yaşasın. Süper ya. Çok eğlenceli. Bir daha kayıyorum Atlas. <laughs> Çok eğlenceli.
Ben seni buradan tutacağım.
Tamam hadi. Hadi ben kayıyorum, sen beni tut. Ay, kaydım işte. Şimdi çok hızlı kayacağım Atlas. İzle, tamam mı?
Ben seni
<laughs>